Mucize Doktor yeni bölümde neler olacak? Ali babasını kurtarabilecek mi? Nazlı Ali aşkındaki yeni gelişme ne olacak? Araları bozulan Ferman ve Ali barışacak mı? Tanju sinir etmeye devam edecek mi? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Sizler de Mucize Doktor dizisini seviyor ve takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz dizimizde farklı bir konu işlenmiş ve Ali'nin ailesi iki bölümdür dizimize misafir olmuştu. O sahneleri izlerken kimi zaman duygulandık, kimi zaman da Ali'nin babasına fena kızdık. Bu noktada severek takip ettiğimiz dizimizi biraz eleştirmek istiyorum. Amerikan versiyonundaki gibi vakaların benzerlik gösterdiğini daha önce söylemiştim. Kahramanlarımızın ailesinin geldiği bölümü de Amerikan versiyonunda çok önce izlemiştim. Oradaki babayla ilişki ve diyaloglar birebir aynı olarak aktı. Ama sonuç beni oldukça şaşırttı. Çünkü mucize doktorumuzun babası hastalığının son evresinde ve tıbben hiçbir şey yapılamayacak durumda. Ama ne hikmetse Berhayat Hastanesi'ne ölü olarak giren vaka diri olarak çıkıyor. Mutlaka ve mutlaka Ali hastaları kurtarıyor. İşte bu doğrultuda inandırıcılığımız maalesef sıfıra iniyor. Ali'nin babasının öleceğini yayınlanan son iki analizimde dile getirmiştim. Ama diziyi uzatmak adına mı ne? Ali kendisine katil diyen ölmek üzere olan babasını kurtarmak için çözüm yolları arıyor. Bazen sonlar acı da olsa kabullenmek gerekir. Hatırlayacaksınız, geçen aylarda yayınlanan başlarından yapışık iki kız kardeşin hikayesi de böyle ilerledi. Amerika'da yayınlanan The Good Doctor'da ikizlerden birisi kurtulamamıştı. Bu vakada birebir işlenmişti bizde ama ikizlerden kalbi duran kardeşi Ali bulduğu mucizevi yöntemle kurtarmıştı. Yani çok şükür Amerikalı'nın yaşatamadığını biz yaşattık. İşte bu noktada ölümcül hasta olursam beni Ali'ye teslim edin demek geliyor aklıma. Bazen hayatın gerçeklerini unutmadan senaryomuzu uyarlasak daha isabetli bir yol olacağını düşünüyorum. Her neyse, babası ile ilgili hüsrana uğrayacak olan Ali'nin psikolojik dengesi iyice bozulacak ve bu durum işine yansıyacak.
Ferman'la karşı karşıya kalan Ali, Nazlı sayesinde kendini bir an evvel toplayacak ve Ferman ile bozulan ilişkisini de düzeltecek. Artık Nazlı ve Ali ilişkilerinde bir adım öteye gitmeyi başardılar ve el ele tutuşabiliyorlar. Nazlı artık bu ilişkide daha cesur olacak ve ilk adımları atmaya başlayacak. Tanju tavırlarıyla sinir etmeye elbette devam edecek. Biz bu adamı bir ara ne çok sevmiştik. Tanju için dengesiz demekten kendimizi alamıyoruz ve bu dengesize denk, dizimizin yeni dengesi Damla'nın da gelgit tavırlarıyla kafamız iyice karışmaya devam edecek. Yeni bölümle ilgili yaptığımız ön analizimiz şimdilik bu kadar. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.